Değerli dostlar, bugün İzmit'in kurtuluşunun yüzüncü yılı. Geçen sene önemli milis kahramanlarımızdan Yahya Kaptan'a ithafen hazırlamış olduğum bir türküyü seslendirmiştim sizde, sizlere. Bu sene yine önemli milis kahramanlarımızdan, Kurtuluş Savaşı'nın en önemli kadın kahramanlarından olan Kara Fatma, Fatma Seher Erden'e ithaf ettiğimiz bir türküyü seslendireceğim sizlere. Kara Fatma bin sekiz yüz seksen sekiz yılında Erzurum'da doğuyor. Eşi Subay Suat Derviş Bey ile beraber Balkan cephesine gidiyor. Daha sonra aile etraf eşrafından on tane kadını örgütleyip düşmanla savaşmaya başlıyor. Daha sonra Birinci Dünya Savaşı patlak verdiğinde eşi Suat Derviş Bey Sarıkamış'ta şehit düşüyor. Bunun üzerine yine cephelerde savaşan Kara Fatma Sivas Kongresi'nden sonra Gazi Mustafa Kemal Paşa'ya gidiyor ve görev almak istediğini söylüyor. Kara Fatma'nın bu gözü pekliği hepinizin de okumuş olduğu Şu Çılgın Türkler kitabında da e, özellikle belirtilmiştir ve aynı zamanda da Kurtuluş Savaşı'mızın en önemli e, filmlerinden olan Kurtuluş filminde de Kara Fatma'nın e, kızlarıyla beraber komitacılara karşı yapmış olduğu mücadeleler de yer almaktadır. Mustafa Kemal Paşa da bu gözü pek, gözü kara kadından dolayı, karalığından dolayı Fatma Seher Erden'e Kara Fatma diyor ve Batı cephesine gönderiyor. Daha sonra da Kara Fatma Geyve, İzmit, Servetiye özellikle bu bölgede topladığı kızlarla beraber Yunan komitacılara karşı büyük zaferler kazanıyor ve daha sonra Sakarya Meydan Muharebesi'ne ve Büyük Taarruz'da Dumlupınar Meydan Muharebelerinde görev alıyor ekibiyle beraber ve Üsteğmen rütbesiyle emekli oluyor. bin dokuz yüz elli beş yılında Hakk'ın rahmetine kavuşuyor. Evet, mekanı cennet olsun. Tüm şehitlerimize, tüm gazilerimize bir kez daha şükranlarımızı sunuyoruz. Evet, İzmit'in kurtuluşunda önemli görevler üstlenen Kara Fatma'ya ithaf ettiğimiz güzel bir türkümüzle sizlerin karşısındayız.
Boyu kısa beli ince, kınalı parmak tetikte. Boyu kısa beli ince, kınalı parmak tetikte. Alnı açık gözü kara, vur kara Fatma vur, vur vur, vur kara Fatma vur. Vur kara Fatma vur, vur vur, vur kara Fatma vur. Balkan Kafkas servetiye, koştu cepheden cepheye. Balkan Kafkas servetiye, koştu cepheden cepheye. Paşasından almış rütbe, vur kara Fatma vur, vur vur, vur kara Fatma vur. Vur kara Fatma vur, vur vur, vur kara Fatma vur. Düşman kaçar yakar yıkar, ırza namusa yan bakar. Düşman kaçar yakar yıkar, ırza namusa yan bakar. Şehit kocanın aşkına vur kara Fatma vur, vur vur, vur kara Fatma vur. Vur kara Fatma vur, vur vur, vur kara Fatma vur. Kızları toplar yanına, koşar düşman ardı sıra. Kızları toplar yanına, koşar düşman ardı sıra. Bir mermi bir mermi daha, vur kara Fatma vur, vur vur, vur kara Fatma vur. Vur kara Fatma vur, vur vur, vur kara Fatma vur, vur vur.